Samsun Canlı Haber ekibi olarak Samsunlulara sorduk. Samsun denince aklınıza gelen 3 olumlu, 3 olumsuz şey nedir? İşte cevaplar.
Samsun'un pidesi en güzel şeydir. Ondan sonra vatandaşları. Olumsuz olarak da trafik konusu berbat. Aynı şekilde minibüs fiyatları olsun. Yani İstanbul'a nazaran burada daha beter.
Doğal güzelliklerimizin var Samsun'un. Çok orman var, yeşillik güzel. Trafikler çok böyle çok kalabalık. Bir de sarı ışık kalktı. Kazalara sebep olabilir. Olumsuzlardan bu var aklımda şu anda.
Bir tane ormanları çok güzel, işte Ladik falan. Oraları çok seviyorum. Sonra yemekleri tabii ki. Pide falan çok güzel yerler. Bir de insanları. Trafik çok fazla. <laughs> Çok zor yetişiyorsunuz her yere. Bazı alanlar çok küçük oluyor kullanım alanlarından. Mesela kamu hizmetleri alanları, PTT gibi yerler çok kısıtlı bir kontenjana sahip. Onun için fazla giremiyorsunuz.
Samsun'umuzun pidesinin, Karadeniz pidesi. Benim eşim de pide ustası bu arada. Karadeniz pidesi. İkincisi insanlarımızın yardımseverliği. Üçüncüsü de denizlerimizin güzelliği, yeşilliği, ormanlığı, sarı ışığın kalkması. Yani trafikte gerçekten o sıkıntı oluyor insanlar için. Bu çöp konteynerların aşırı derecede fazla fazla çöp konulup da taşması.
Olumlu şeyler trafik bence ama olumlu yani her taraf bakıyorsun parklar hep çöp. Bir de çöp bidonları da yok yani her yerde çöp bidonu da yok.
Samsun çok güzel bir yer. Denizi harika. Yani tatil yapılacak güzel bir yer. Samsun'un yabancısı çok. Efendim kendi öz halkı pek az. Trafik çok sıkışık. Yani haddinden fazla araba var.
Samsun doğası olumlu. Sokaklardaki çöp, pislik, küfür olumsuz.